Beyler selamun aleyküm. Bugün FIFA yirmi üçte Mourinho taktikleriyle beraber bir teknik direktör olacağız. Teknik direktör ne demek bilmiyorsanız da yani siktirin gidin. Aha, yeni teknik direktör oluştur. Bu adam, bu adam yani adam, adam bu adam. Ahmet değil. Ee, Türkiye nerede? Bir bakıyorum Türkiye yok. Aha dur şurada te Aha ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Oğlum bak bu dünyanın en saçma şeyi bak. Yine bütün zorlukları aynı, bunlar az para veriyor, bunlar fazla para veriyor amına koyayım. Ben buna gideceğim. Hmm. İnşallah atılmayız. Icardi alak. Yok, Icardi'yi almayacağım. Kaan Ayhan'a da gerek yok. Oo, gerek varmış amına koyayım. Forvetimiz vardır ya. Şey vardı o sene amına. Ama Rashica'yı alacağım. Tamam, Rashica bizim olacak herhalde. Aa dur lan, ben Icardi'yi almayacağım için şey yapmamız lazım. Şu nerede o? Bu gitsin ileri, ben geleceğim ya işte. Beyler geldim, ben bunu ilerlettim. Şimdi Fener'den puan aldık. Ümraniye'ye üç puan verdi. Bu nasıl bir iş ya? Bakayım, ben hiç bakmadım amına şey benden, benden istediklerini. Merkez diyoruz. Hedefler. Lig şampiyonluğunu kazan. E, sezonu yüz milyon euro kar mar- marjıyla tamamla. İki genç oyuncu, bu ne istiyor ben onu anlamadım beyler. Crespo bu arada altmış bir rating olmuş. Sen nasıl bir canavarsın lan. Bu adam otuz sekizden otuz dokuz olmuş. Parker. Ee, şimdi. Beyler bence bu kadro oynar. Ben şöyle bir beş ay öne gidiyoruz amına koyayım. Evet, bir derbi daha. Evet, bir derbi daha. Ana ama biz niye derbi kazanamıyoruz arkadaşlar? Bu ne biçim bir adam lan? İzlemesini iste. Hatta transfer merkezinde listeleyelim. Ya ben çok sıkıldım, sezon sonuna gidiyorum beyler, hadi Allah'a emanet. Beyler normalde durdurmayacaktım da ligde Trabzon'la şeye domaldık. Takımdan atılacağım yüzde doksan. Bu ne, ne biçim bir şey amına koyayım. Görev ilerlemesi nasıl bir? yüzde bir. Neyse, Türk Şampiyonlar Kupası'nı kazanacağız arkadaşlar. Şöyle kadromuza bir bakalım. Ne olmuş bu adamlar? Neyse beyler, ben sezon sonuna gidiyorum. Atılırsam videoyu durdururum, keserim, bir bok yaparım. Fenerbahçe gelmiş gördüğünüz gibi. Şöyle hep Mayıslar bizim olur inşallah. Aa beyler, bu final galiba, ben bakmadım ama ilk Fener'e iki sıfır yenildik. Sonra üç sıfır yendik adamları. Tur atladık. yüzde doksan finaldi bu. Haydi.
Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Ben yüzde doksan bu takımdan atılacağım. Hazirandayız evet arkadaşlar. Durum kritik. Kadro. Yusuf Demir kaç olmuş? Yusuf Demir yetmiş üç. Ama eksi de. Keskinlik seksen iki. Arkadaşlar ben beyler ben anlamadım da bu, bu amına koyayım Galatasaray bende bir sezon daha devam edecekmiş. Kulüp tarihinden büyük yanlış kararı amına koyayım.